Kızılcık Şerbeti dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce hadi Nilay şu Giray'la hevesi patlat da bir işe yara diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizimizin son bölümünün ardından Nilay ile Görkem'in anlaştığını gördük. Ancak fragmanda Nilay'ın garip tavırları dikkat çekti. Açıkçası ben Nilay'ın Görkem'e karşı bir oyun oynadığını düşünüyorum. Görkem'in bunca yaptığı şeyden sonra Nilay ona güvenmeyecektir ve Görkem'in niyetini öğrenmek için ona karşı bir oyun hazırlığında olacaktır. Öte yandan Pembe dizimizin yeni bölümünde Nilay'ın tavırlarından çok rahatsız olacak. Ancak bu duruma üzülecek. Çünkü Pembe Nilay'ı kızı olarak görüyordu ve Nilay'ın bu şekilde davranması Pembe'yi üzecek. Nilay da Pembe'yi annesi olarak gördüğü için ben ona karşı bir kötülük yapacağını düşünmüyorum. Görkem bunca bölümdür planlarını sürdürüyor. Ancak Görkem'in planlarını bozacak olan isim Nilay olacak ve Görkem'e en ağır darbeyi Nilay vuracak. Nilay dizimizin yeni bölümünde aynı zamanda Doğa ile Heves'in konuşmalarına şahit olacak ve ardından Heves'i de kafayı takacak. Giray ve Heves'in yasak ilişkisini Nilay'ın ortaya çıkaracağını ve ardından Doğa'nın gerçeklerle yüzleşeceğini düşünüyorum. Doğa'nın bu bölümde olmasa bile bir sonraki bölümde Heves ve Giray'ın arasındaki yasak aşkı öğreneceğini ve ardından Giray'ı terk edeceğini düşünüyorum. Doğa Giray'ı terk etmesiyle beraber önce Heves, ardından da Giray dizimize veda edecek. Gelelim Nursema'ya. Nursema da dizimizin yeni bölümünde Firaz'ın konuşmalarını duyacak ve Firaz'a güvenmemeye devam edecek. Görkem'in planlarının elinde patlaması onu daha da sinirlendirecek ve Görkem'in daha tehlikeli yüzüne tanık olacağız. Öte yandan dizimizi izleyen izleyiciler dizimizin bu sezonki hikayesinden hiç memnun değil. Sürekli kötülerin kazanmasından, Görkem'in kötü planlarından izleyiciler memnun değil. Biz izleyiciler olarak iki ailenin arasındaki çatışmayı görmek istiyoruz. Umarız Doğa ile Fatih tekrar bir araya gelir ve bu durum iki aileyi tekrar karşı karşıya getirir. Öte yandan dizimizin yeni bölümünde Fatih bir yandan planını sürdürürken bir yandan da Doğa ile yakınlaşmaya devam edecek ve Doğa ile Fatih dudak dudağa gelecek. Ben bu ikilinin orada öpüşmeyeceğini ancak ikisinin de uzun zaman sonra birbirlerinden etkileneceklerini düşünüyorum. Doğa bir süre kendine engel olmak istese de olamayacak ve çok geçmeden Doğa ile Fatih aşkı tekrardan başlayacak. Şimdilik size aktaracaklarım bu kadar. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Sizce yeni bölümde neler yaşanır? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.